Evet arkadaşlar, YKS, YDS, YÖKDİL akademik makale çevirilerine hoş geldiniz. Makalemiz orta düzey çalışmalardır arkadaşlar. İleri düzey çalışmalarımız da sitemizde mevcuttur. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar gelişirsek o kadar çok çeviri, o kadar çok çalışma, farklı çalışmalar yaparız. İyi seyirler, iyi okumalar arkadaşlar. Makalemiz arkadaşlar, böcek yiyen insanlarla alakalı. Başlayalım. Evet, bunlar güzel. <laughs> Lezzetli mi acaba? More and more people. Gittikçe daha fazla insan yiyor. Neyi? Böcekleri yiyor. 27 Eylül 2021 tarihli bir makale arkadaşlar. In the past decade, geçtiğimiz 10 yılda böcekler have become familiar sight on dinner tables. Akşam yemeği sofralarında tanıdık bir görüntü olmaya başladı böcekler. One reason for this, bunun bir sebebi is şudur. Bunun bir sebebi şudur. They are great source of protein. Onlar çok büyük bir vitamin kaynağıdır. Diğer sebep şudur. İnsanlar are concerned about environment. İnsanlar çevre hakkında kaygılı olmalarıdır diğer bir sebep. Geleneksel livestock farming, yani büyükbaş çiftlikler, büyükbaş hayvancılık diyelim, is detrimental, zararlıdır çevreye. Çünkü o genellikle sürdürülemezdir. Raising insect, böcek yetiştirmek is much more environmentally friendly. Çok daha çevresel olarak dostçadır. 1 kilogram of insect, bir böceğin, böceklerin bir böcek proteinlerinin 1 kilogramı ihtiyaç duyar. Yaklaşık %10, bu besinlerin %10'una ihtiyaç duyar bir kilogramlık böcek proteini. Water and land, su ve toprak used to produce the same amount of beef. Büftek, aynı miktardaki bir büfteği üretmek için kullanılan arazi ve suyun %10'una kadarına ihtiyaç duyar bir kilogramlık böcek proteini. Uzmanlar söylüyor ki farming insect, yani böcek çiftçiliği is better, daha iyidir for the environment, çevresi için than raising livestock. Büyükbaş yetiştirmekten çevre için daha iyidir böcek çiftçiliği.
A final reason, nihai sebep, we may have to eat insect, böcek yemek zorunda olabileceğimizin son sebebi şudur. Şundan dolayıdır. Rise in the world's population, dünya nüfusundaki artıştan dolayıdır. Böcek yemek zorunda kalmamızın son sebebi. 2050 yılına kadar this is expected, umuluyor, to be 9.8 billion. 9.8 milyar olması bekleniyor 2050 yılına kadar. Up from the current 7.7 billion. Mevcut 7.7 milyardan daha yukarı olan 9.8 milyar olması bekleniyor dünya nüfusu. Bu böcek çiftçilik sanayisi, endüstrisi is growing quickly, hızlı bir şekilde gelişiyor. There are vardır, yüzlerce şirket vardır worldwide, dünya üzerinde yüzlerce şirket vardır. Hangi şirket? Creating, yaratan şirket. Meals made from bugs. Böceklerden yapılan yemekleri üreten dünya genelinde yüzlerce şirket vardır. Many supermarkets, birçok süpermarket around the world, dünya genelindeki birçok market şimdi yapıyor, böceklerden yapıyor. Neyi? Stock food, yani yiyecek stoklarını bunlarla böceklerden yapıyor. Ve vardır vending machine in Tokyo, Japan, where you can purchase a can of insect snack. Yani atıştırma demek snack. Yani böcek atıştırmalık. Bir daha alalım arkadaşlar şu cümleyi. Fiili yanlış aldığınız zaman cümle yanlış anlaşılıyor. Bakın make burada fiil, oysa fiilimiz buymuş. Bakın. Many supermarkets, birçok süpermarket. Neredeki? Around the world, dünya genelindeki birçok market şimdi stokluyor. Neyi? Yiyecekleri. Hangi yiyecekler? Made from insect, böcekten yapılan yiyecekler. Arkadaşlar bir isimden sonra gelen verb 3 onun sıfat kısaltması olabilir. Yapılan yiyecek. Bunun ikinci ve üçüncü halde öyle olduğu için ilk etapta aldatıcı olabiliyor. There are vending machine, yani birçok ATM vardır Tokyo'da. Japonya'da. Hangi Japonya? Where you can purchase, satın alabileceğin Japonya'da. Neyi satın alabileceğin? A can of insect snack. Yani böcek atıştırmalık canleri. Yani kavanoz demek arkadaşlar. Metal kavanoz. Ama satın alabileceğin Japonya'da birçok ATM vardır. The menu, bu menü içeriyor kurutulmuş tarantula ve akrep. Ama herkes heyecanlı değil by the idea of insect as food. Yiyecek olarak böcek düşüncesi ile herkes heyecanlı değildir. An Israeli insect farmer, bir İsrailli böcek çiftçisi, tamir, diyor ki there is vardır a yuck factor to the thought of eating insect.
Eating insect, böcek yeme düşüncesinin bir yuck faktörü var. Yuck faktörü korku faktörü arkadaşlar. Bir korku faktörü vardır. O diyor ki insanlar will get used to, alışacak. Bu düşünceye alışacak. Şu get used to arkadaşlar. Modal dersimizde de görmüştük bunları. Get used to, alışmak. Used to eskiden yapardı, şimdi yapmıyor. Is used to, alışkın, get used to alışmak. Bu düşünceye alışacaklar ve will find insect tasty ve böcekleri lezzetli bulacaklar. O diyor ki I am convicted, ben ikna oldum. It will soon be widely accepted. Geniş oranda be accepted, kabul edileceği konusunda ben ikna oldum. Just like eating raw fish. Aynı çiğ balık gibi. In sushi. Sushi'deki çiğ balık yemek gibi bunlar da ileride kabul edilecek. Bunun kucaklandığı gibi. Like eating raw fish in sushi was embraced. Sushi'deki çiğ balığı yemenin kucaklandığı, kabul edildiği gibi, just like, aynı bunun gibi bu da yakında kabul edilecek arkadaşlar. Güzel. Kelimelerimize bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kelimeleri tek tek yazalım. Hepsini bilelim. Makale içerisinde gördüğümüz kelimeleri görsel olarak daha iyi hatırlarız arkadaşlar. Kelime haznesi bu şekilde daha gelişir. More and more, gittikçe daha fazla demek arkadaşlar. More and more people, gittikçe daha fazla insan. Insect, böcek demek. Böcek yiyor. In the past decade. Arkadaşlar bu bir gramer yapısıdır. Geçtiğimiz 10 yılda bu bir have verb 3 yapısı. Yani PDO yapısı dedik değil mi arkadaşlar? For, in, during, over, within kelimeleri the past, the last ve zamanı alttan yukarı doğru saymıştık değil mi? Hour, day, week, month hatırlayalım. PDO yapısı bize have verb 3'e götüren. Geçtiğimiz 10 yılda have become familiar sight. Aşina, tanıdık, bildik bir görüş oldu. One reason, bir sebep. Source of protein, protein kaynağı. Are concerned, kaygılıdır. Traditional livestock, traditional conventional, geleneksel, konvansiyonel. Geleneksel büyükbaş çiftçilik. Detrimental to, tehlikelidir neye? Çevreye tehlikelidir. Sustain, sürdürmek, unsustainable, sürdürülemez. Arkadaşlar raise, yetiştirmek, büyütmek demek, yani böcek yetiştirmek. The same amount of beef, aynı miktarda biftek, et daha çok dana eti.
Expert, uzman, expertise vardı değil mi Türkçe'de? Is expected pasif bir umulmak, expect, ummak, is expected, umulmak. The current 7.7 billion, 7.7 milyar güncel, yani bugünkü 7.7 milyardan yukarı doğru. Grow, arkadaşlar grow da aynı get gibi sıfatları fiilleştirdi. Bakın grow rich, zenginleşmek. Grow wet, ıslanmak. Grow quickly, hızlanmak, hızlanıyor. Stoklamak, stock food, yiyecekleri stokluyor. Vending machine, ATM'ler arkadaşlar. Include, içermek. Dry, kurumak, kurutmak. Dry tarantula, kurutulmuş tarantula. Is excited, heyecanlıdır. Herkes heyecanlıdır düşüncesi tarafından. Yuck factor, korku faktörü. Tasty, taste, tadına bakmak. Tasty, tatlı demek. Tatlı derken yiyecek tatlı değil, yani tadı güzel olmak. I am convinced, convinced, ikna olmak. I am convinced, ikna edildim. Yani ikna oldum ben bu konuda, hemfikirim, okeyim yani. Was embrace, kucaklamak arkadaşlar, kabul etmek. Raw, ham demek arkadaşlar. Ham petrol, ham balık, yani çiğ balık. Teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkürler, iyi seyirler, iyi çalışmalar.